Beyni uzaktan kontrol etmek mümkün olabilir mi?
Tabii canım.
Mesela benim beynimi kontrol
Öyle mümkün, mümkün. Bugün hologram askerler var. Askerlerin beyinleri özellikle elektromanyetik olarak etkilenerek keskin nişancılar veya savaş pilotları özellikle beyinleri kurgulanıyor. Daha vahşice, daha gaddarca hareket etmeleri sağlanabilir. Bunlar mümkün. Vur deyince vuran, öldür deyince öldüren, kadın, erkek, çoluk, çocuk demeden herkesi öldürebilen, sonra öl deyince de intihar eden maalesef animoidler ve humanoidler. Yani animoid, humanoid ne demektir? İnsan gibi görüyorsun ama hayvan. Hayvan gibi görüyorsun insan. Mesela biz laboratuvarda insan gibi düşünen fare üretildi. Laboratuvarda insan gibi düşünen fare üretildi. Yine Petri kutusunda sekiz yüz bin insan beyin nöronundan bir küçük beyin üretildi ve o beyinden E E G dalgaları alındı. Onun için çok hızlı ilerliyor bilim. Bilimin gerisinde kalırsan, ipin ucunu kaçırırsan felaket.
Beyni uzaktan kontrol etmek mümkün olabilir mi?
Tabii canım.
Mesela benim beynimi kontrol
Öyle mümkün, mümkün tabii. Şimdi şu anda mesela yine e, geçenlerde Nature'da yayınlanmıştı. Mesela her nöronun hangi frekansla e, ne düşündüğünü biliyoruz. Yani bu şu demektir. Mesela sekiz yüz epileptik hastada e, nöronların çıkardıkları, yaydıkları elektrofrekansları tespit edildi. Ama ben tersten okursam biz hangi frekansı gönderirsek hangi nöronu uyarabiliriz ki bu mümkün. Uzaktan istediğimiz adrese teslim insanları, hatta ve hatta ben birazcık daha özet geçeyim, toplumları isyana teşvik edebiliriz. İstediğimiz grubu isyana bile teşvik etmek mümkün. Beyinlere istediğimiz frekanslar göndererek, hatta benim kanaatim bir nükleer bir savaştan ziyade bir frekanslar savaşı olacağı kanaatindeyim.